En Hamarat Benim'den herkese merhabalar sevgili seyirciler. Şu anda gözlerimi tepsiden alamıyorum. Sanki balık değil de ejderha var önümde. Ben ömrümde bu kadar değişik bir balık görmedim.
Farklı olsun diye kırlangıç. Kırlangıç neymiş?
Aa.
Şu şekilde balığımız.
İsmi neydi bunun? Kırlangıç balığı.
Aynen. Kırlangıç balığı.
Hamsi var, palamut var. Yani onları yapsaydı. Bir de şef kendisi yani.
Kırlangıç.
Kırlangıç, neden kırlangıça mı benziyor kuş olarak?
Evet.
Balık sudan sıçrayıp süzülebilir.
Bakın.
He o aa, Rabbimin hikmetinden sual olun. Üstünde de desenleri var kafa tarafında falan.
Aynen.
Peki bunu nasıl pişireceğim bunu?
Kırmızı benekli.
Dilecek miyiz? Bütün mü pişecek?
Buğulama mı yapacak, yoksa paneleyip kızartacak mı, yoksa büyük bir kırlangıç balığı olup fırında mı yapacak? Bu çok önemli.
Önce bir hani içini falan temizleyip bir fileto yapıp ondan hayır kılçık üstünden etini ayırıp ondan sonra etini doğrayacağız.
Fileto ne oluyor? Ortadan mı bölüyorsun?
O şekilde.
He bak balıkla uğraşacaksın yani.
Aynen.
Normalde balık pişiriyorlar, getiriyorlar böyle fileto fileto hazır alıyorlar. Sen o şey yapacak, temizleyecek adam, uğraşacak yani.
Yok hayır, balığı ben kendim her türlü temizleyeceğim. Bu şekilde yapacağım ben balığı.
Siz bu balığı bir mundar edin, ben size sorarım. beş bin lira bu.
Biz millete ev parası veriyoruz onu, sen iki bak beş bin lira. Ben de diyorum ki ben bu balığı niye tanımıyorum? Ben bir balığa gidip de beş bin lira vermeyeceğim için.
Ben de hiç yemedim.
Peki o zaman başlayalım mı?
Deneyeceğiz mi? Başlayalım.
Peki önce bundan mı başlayacaksın?
Önce kabak tatlımızdan başlayacağım. Ben bir elimi yıkayayım.
Ben kabağı soya doğrarım sana, o dert değil. Sen o zaman bundan başla.
Tamam.
Ben burada onu soyarken sen de bunu temizle.
Tamam.
Üç, iki, bir, hadi bakalım başladık.
Başladı süre.
Haydi ustam.
Göster o balık nasıl temizleniyormuş.
Bu ne şimdi?
Bak adam masa balık kokmasın diye poşetini almış gelmiş.
Kestaneli kırlangıç balığında öncelikle fırında yaparsa basite kaçmış gibi olur. Paneleme de lezzetli olabilir ama bence hani böyle bir balık menüsü yapıyorsa buğulamayı tercih etmesini tavsiye ederim.
Normalde bu balığı buğulama olarak yaparlar. Herkes öyle tercih eder. Kalıplaşmış bir şeydir. Ama ben size farklı bir usulünü yapacağım şimdi.
Ya o icat çıkartmayın. Buğulama yapılıyorsa buğulama yapın işte.
Yok hayır.
Ne yapacak?
Buğulamadan daha iyi. Sote şeklinde.
Sote tavada.
Evet aynı.
Sebzeli mi olacak? Ne olacak?
Evet sebzeli.
İçinde ne var?
İçinde ne var? Mantarımız var. Kırmızı biberimiz var. Sarımsak, soğan var. Domates var. O şekilde.
Bunu bir, bir şey suda falan bekletiyor muyuz böyle sirkede mirkede bir şey?
Yok hayır.
Bir tane yetmiyor muydu da iki tane aldırdınız bize?
Neyse sus işte, biz de yemiş olduk sayesinde. Sen de cebinden veriyormuş gibi sonra yarışmacılar diyecek ki cimriler.
Bütçeyi bir ben düşünüyorum işte.
Arkadaşlar sevgili seyircilerimiz, malzeme konusunda kısmıyoruz, siz ona bakmayın. Allah'ımıza şükür, yeter ki güzel yapın, hakkını verin istiyoruz yani.
Kuyruğundan daldı, kemiğinin oradan cart diye çekecek şimdi.
Evet.
Bunun farklı bıçakları bıçakları yok mu böyle?
Normalde balık fileto bıçağımız farklıdır. Hançere benzeri bir şekilde fileto bıçağımız vardır.
Ben senden öyle bıçak bıçak getirmeni beklerdim açıkçası.
Evet, setinizi niye getirmediniz? Dayınıza söyleseydiniz verseydi.
Niye öyle bir setle metle gelmedin?
Bize güvenmiş.
Aynen o şekilde.
beş bin liralık balığı alan bıçağı da alındı demiş.
İkiye yardık mı?
Yarıyoruz.
Küçük tren büyük ray, vay kırlangıç vay, gördünüz mü?
Serpil Hanım Ali Bey'in menüsü için bakın ne demiş.
Bir davette Ali Bey'in menüsünü görsem balık sevmediğim için o davete gitmem.
İzmirli olup da balık sevmemek nedir ya? Niye geldim buraya o zaman?
Yani eğer bir yarışmaya katılıyorsanız yani her türlü şeyi yemek, tanıtmak zorundasınız.
Serpil Hanım sabah tadına bakacağım dedi zaten.
Ben hiçbir menüye ön yargıda yaklaşmak istemiyorum. Davet menüsü olarak kendileri belirledilerse el lezzetini merak ettiğim için ben o davete katılırım.
O zaman ne diyoruz? Şirin nar.
Şirin arada ne dar.
Aman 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 sakın söyleme.
Söyletiyor söyletiyor söyleme diyor.
Çok kötü söylüyorsun çünkü. Evet efendim, biz balığı ayıklayalım, birazdan geliyoruz.
Yalan söylüyor. Mutfaktan kaçacak. Gitme sakın bir yere. Böyle kaydı kesip dışarı gitmek istiyor. Hayır kayıt mayıt kesmeyin. Ben buradaysam o da duracak.
Bak gör nasıl kesiyorum. Sevgili seyircilerim, Ali Bey kırlangıcı fileto haline getirirken Kadir de bu kokunun içerisinde kabakları doğramaya devam ediyor.
Kabak tatlısını öncelikle ben çok tercih etmiyorum. Sevmediğim için. Ama gerçekten hakkını verirse, dışı hafif kıtırlaşıp için o yumuşaklığı kalırsa, üzerine kullandığı tahinle birleştirirse bence güzel bir tatlı ortaya çıkaracağını düşünüyorum.
Kabakları şekerledik, hemen fırına atalım Kadir.
Hayır mandalina doğra dedi şimdi bana.
Hayır. Kabuklu şekilde üstüne şu yeşil sap kısmını alıp küp küp küçük şekillere doğrayacağız mandalinayı.
Ona karış.
Kabuklu haliyle mi?
Aynen kabuklu halinde.
Renk vermesi için mi?
Tat tabii ki verecek.
Aroma. Peki iki tane yeter mi ona yani?
Evet, yetiyor.
Kadir tekrarlayalım. Niçin katıyormuşuz?
Arkadaşlar aroma versin, renk versin, asidesi masidesi diye.
Asidesi derken kabuktaki asidesi. Yani gözümüze sıkardık ya, onu diyorum ben.
Niye gözümüze mandalina sıkıyor? İlk defa duydum senden ben onu.
Aa, nasıl bir çocukluk geçirdin sen?
Gözüne hiç mandalina... Bence seninki tuhafmış.
Mandalina kabuğunu fışk diye sıkardık birbirimize.
Sen demek ki mahallenin haşerelerindendin. Efendim iyi midir? Şöyle yaydım.
Harika efendim.
Evet.
Biz bunun üstüne şey döküyoruz mesela, portakallı gazoz döküyoruz.
Onu bilmiyorum.
Renk olarak bir renk veriyor ona, inanamazsın.
O İstanbul tarifisi efendim. Her türlü kaçak göçek bize.
Ondan sonra bir de üstüne bir beş on tane fındık atarsak tamamdır.
Fındık.
Aynen fındık.
O niye?
Bu ne güzel tarçın baksana.
Cadılar Bayramı yemeği gibi oldu. Fındık niye koyduk onu söyle bari.
Fındıklı kabak tatlısı ya.
Ben hani ezip üstüne dökeceğiz diye şey dedim.
Yok, onun üstüne ayrı şey yapacağız.
Mis gibi oldu, ben bayıldım bu tarife.
Bu menü haricinde yaptığımda balık menüsü yapıyorsam eğer bence ben en sonunda bir fırında helva beklerdim.
Bence helva olması lazımdı. Fırında helva.
Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Sıradan bir kabak tatlısı değil bu arada. Farkına varın lütfen bunun.
Tahin dökecek, fındığı da dökecek, tamam bu kadar.
Şimdi yarışmacılar eminim röportajlarında <laughs> kabak tatlısı neyi var ki dediler. Bilmediler ki beyefendi yenilik katıyor.
Benim için kabak tatlısı basit bir tatlı değil. Neden değil? Kabak tatlısının da layıkınla yapılması lazım. Kolay da dense, lezzeti yerindese güzel olur.
Süremizin yarısı balık ayıklamakla geçti.
Sevgili seyirciler kusura bakmayın ama meşakkatli bir menümüz var. Uğraştırıyor, el emeği istiyor.
Çok zor. Herkesin yapabileceği iş değil yani.
İşte gençliğin vermiş olduğu enerji.
Uğraştırıcı bir menü ama ben balık sevmediğim için bilmiyorum. Hoş gelmedi.
Bundan başka ne yapılır?
Çorba yapılır, buğulaması yapılır. İlk baş...
İskeletinden mi bahsediyorsunuz?
Orada yarım kilo et vardır.
Aynen.
Ben buradan sadece kanat görüyorum.
Komşularına versen iki gün yerler.
Onlar yerler yerler. Onlara bakma sen canım.
yirmi üç dakikamız geçti, hala balıklarla uğraşıyoruz.
Bugün çok güzel bir balık menüsü sizleri bekliyor vallahi. Tam kış, herkes grip olmuş. Vitamin deposu. Genç dinamik aşçı yarışmacımız iddialı, kendisine güveniyor. Eli de hızlı maşallah. Hadi bakalım menüsüyle hızıyla rakiplerini şaşırtabilecek mi?
Ali aşçımış, maşçımış hiç öyle takmam ben.
İki tane balık tercihi bence yanlış bir tercih.
Balon üstünde balık yapıyor. Balon üstünde balık olur mu? Olmaz.
Ali Bey, hamsi kuşu için malzemelerimiz?
Kuru soğan, taze soğan yani yeşil soğan, nane, maydanoz, dereotu, tuz, kimyon, sumak. Bir de içine kaşar ekleyeceğim.
Genelde kaşar oluyor mu yoksa kendi spesiyeliniz mi?
Kendi spesiyelimiz diyelim.
Peki içine koy pişirecek miyiz bu dediğin şeyleri?
Evet.
Üstüne serpmeyeceğiz yani soğanı muanı.
Yok hayır, pişireceğiz.
Hamsi kuşu fırında mı pişiyor?
Hayır, yağda pişiyoruz siz.
Yağda kızarıyor.
Hamsi kuşu, bir de kuş var. Hmm, tamam.
Kuşu da yeni duydum ben. <laughs> Hamsi kuşunu.
Kuşu unuttuk. Kuş önemli, o çok önemli. Bir de uçarsa <laughs> daha güzel olur.
Bu hamsi kuşundan kaç tane yapacağız? Ben bu bütün hepsini ayıklamayacağım herhalde.
Yok hayır, hepsini değil. Tabağa iki tane koymaya düşünüyorum ben.
Aa, iki de çok az değil mi? Hamsinin canı ki zaten.
Ama altında şimdi şu şekilde var. Hani bir de ıspanak yatağında yapacağım için, ıspanak olacağı için hani
Ali'nin ara sıcağı hamsi kuşu da ıspanak neymiş?
Bana fikrimi sorarsan ıspanak zaten çok küçük baby ya. Onu göze burnuna bağlamaz bu kimse.
e, ama ıspanağı direkt
Aşçının menüsüne mi karışıyorsun yoksa sen Kadir'ciğim?
Estağfurullah, sadece ben halk gözüyle söyledim.
Sana mı kaldı canım?
Tabak benim yani, ben de yiyeceğim ya.
Kim bilir kaç tane şefe danışmıştır bu menüyü çıkartmak için.
evet.
Pekala, niye hep balık yapmış?
Belki gözlerinden kaçmıştır yani.
Bırak Kadir'cim ya.
İki tane hamsi az değil mi ya? Bana mı az geliyor bir tek?
Hani şimdi ana yemek olmadığı için karın doyurmak için değil de hani
Kıyıntı yapacaksın.
Ben genelde ara sıcağı da ana yemek gibi yediğim için öyle kıyıntı olarak görmüyorum.
Her şeyi doymak için yediğin için. Bu arada bütün doğradıklarımızı aynı yere koyuyoruz.
Balığın içine girecek hepsi.
evet.
Kadir, bugün balığa doyalım.
Doyalım. Omega üç. Omega üç mü var?
Salladım.
Omega üç kalsiyum var mı?
Heh.
Fosfor var.
Ya.
Şşt! Ne var balıkta?
Sayın seyircilerim, gördüğünüz gibi kırk beş dakika geçti. Kadir Ezildi hala hamsi ayıklıyor. Şefimiz de şu anda çorbaya geçti. Çorbamızın malzemeleri neler beyefendiciğim?
Kabağımız var. Havuç, soğan, mantar, brokoli ve mısır koyacağım bir de.
Ben severim. Kremalı, böyle sütlü çorbaları çok severim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.